Sayın Hocam, Allahu Teala niye acaba bütün insanları tek din etrafında toplamadı da çeşitli dinler etrafında toplandı? Evvela her mümin bilmelidir ki insanlar Allah'a soru soramaz, Allah'ın icraatının hesabını Allah'a tevcih edemezler. La yus'elu amma yef'al. Kur'an'ın fermanıyla Allah yaptığı işlerden sigaya, soruya tabi tutulmaz. Faalun lima yurid olan Hazreti Allah dilediği gibi iş yapar ve kimseye hesap vermez. Herkes ona hesap vermekle mükelleftirler. İsterse çift din yaratır, isterse tek din yaratır, isterse yüz tane din yaratır. Kendi fermanı sübhanesiyle eğer senin Rabbin dileseydi bütün insanları bir millet yaratırdı. Tek şir'a üzerinde, tek minhac üzerinde cemaati vahide, tek hat üzerinde cemaati vahide yaratırdı. Ama bu şeriat-ı fıtriyeye göre cemaat hakkında tatbik edilen ahkamdan bir şey olurdu. Halbuki insanlar camit değildir, irade ve şuurları vardır. Öyleyse bir yönleriyle şeriat-ı fıtriye içindeki cebrilikten hissedar olsalar bile, diğer yönleriyle iradelerine göre hal ve hüviyet alacaklardır. Meselenin bir yönü bu. Allah dileseydi ümmeti vahide yaratırdı. Bu, Allah'ın ayatı tekviniyesine ve tekvin sıfatının muktezasına göre. Dileyip öyle yapmadı meşiyeti ilahi. Allah insanlara emirde, teklifte bulundu. Kimisi kabul etti, kimisi etmedi. Kimisi kabul ettiğini doğru tatbik etti, kimisi etmedi. Doğru tatbik edenlerin kimisi biraz sonra inhiraf etti, biraz kimisi inhiraf etmedi. Böylece onlar kendi iradeleriyle başlarına ya gaile açtılar veya cennete giden bir yolu buldular. Demek ki şeriat-ı fıtriyedeki cebrilik yok insanda. Allah Celle Celaluhu insana en büyük nimetlerden birisi olarak hürriyet ve irade dediğimiz bir şey bahşetmiştir. Bunu şeriatı garrayı güzel anlama istikametinde kullanan bir insan saadeti dareyne nail ve vasıl olur. Meselenin bir yönü bu. Bir diğer yönüne gelince Cenab-ı Hak haddi zatında din olarak gönderdiği şey insanları birliğe ve vahdete çağırıcı mahiyettedir. Hazreti Adem'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen peygamberler temelde hep bire çağırmışlar, teke davet etmişlerdir. Dinler tarihinin çok tanrılı dinler, tek tanrılı dinler, Hazreti Musa'nın dini, Hazreti İsa'nın dini gibi şeyler.
Bunlar çok itimat edilecek şeyler değildir. Hazreti Adem'le beraber tek olan vahid, ehad Hazreti Allah'a inanma devri başlamıştır. Ama beşerin tekamül ve tekemmülü içinde yeni emirler ilave edilmiş, içtimainin yapısına göre yeni hükümler getirilmiştir. Beşerin tekemmülü içinde değişen bu şeyler tıpkı gelişen bir ailede yeni yeni bir kısım şartlara ihtiyaç duyulduğu gibidir. Ama bunlar baştan ilahi plan ve projede vardır. Bir evde başta Ali Efendi ile Fatma Hanım vardır. Sonra evlatları olunca iki odaları varsa çocuklara bir oda daha yapma lüzumunu duyarlar. Beşerde aciz, zaaf, fak şeklinde kendisini gösterir. Ganiye alel ıtlak olan Hazreti Allah'ta peşin ilimle, ezeli ilim diyoruz. Bunlar bilinir ve ona göre şekillendirilir. Daha sonra bunların çocukları Semra ile Sümeyra evlenmek istedikleri zaman onlara da birer kulübecik yapmak iktiza eder. Kapılarını ayırma. Aile yapısı değiştikçe binada şekil değiştirmeler olur. Olmayacak yerden pencereler açılır, olmayacak yere kapılar konur, kapılar konur. Fakat temelde o aile falanın ailesidir. Şuraya bir hücre, buraya bir kulübe ilave edilir, devam eder gider. İşte Seyyidina Hazreti Adem'le beraber temelde, usulde, tozdan, topraktan, çamurdan, kireçten neyse bir kısım esas üzerine bir bina kurulmuş ve fakat sonra, daha sonra beşerin tekemmülü içinde bu gelişmiş ve geliştirilmiştir. Binaenaleyh Hazreti Adem la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a davet ediyordum. Daha doğrusu Adem Resulullah'a davet ediyordum. Vaka Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben ilk peygamberim buyurur. Ona göre doğrudur. Hazreti Nuh yine aynı şeye davet ediyordu. La ilahe illallah Nuh Resulullah diyordu. Seyyidina Hazreti Musa aynı şeye davet ediyordu. La ilahe illallah Musa Resulullah. La ilahe illallah İsa Resulullah. Bizim bezmimize ve devrimize geldi. La ilahe illallah Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Değişen bir şey yoktur. Ahiret vardır her peygamberden. Peygamberin getireceği kitaba inanma vardır. Basubadel mevt verasına inanma, hesaba, mizana inanma vardır. Değişmemiştir. Bunlar sabit hakikatler. Ama içtimainin gelişmesine göre bir ailede kanunlar vardır. Bu kanunlar ailenin sabah akşam ailevi vazifeleri, Allah'a karşı kullukları. Ama bu aile büyük bir klan haline gelirse kabilenin muhtarlık gibi, ihtiyar heyeti gibi ayrı organizmalara, ayrı uzviyata ihtiyacı olur.
Bir köy haline geldiğinde bunun ayrı bir şey ister bu. Bir şehir haline gelince başına bir kaymakam veya vali koymak gerektir onun. Bir de dışa karşı bir ordusu olursa ordu kumandanı da ister o. Koskocaman bir devlet haline gelirse eyalet valileri de görürsünüz. Şimdi Hazreti Adem'den başlayıp bu şekilde hücreleşe hücreleşe gelişen, bir bakıma tabiatı beşerinde muktezası olan, evvela bir nüve iken sonra bir ağaç hüviyetini alan İslam dini, Hazreti Adem'le başlamış, o köke sadık, köke bağlı, kökle ciddi bir tenasüp içinde gelişmiş. Ama Efendimiz devrinde tabakatı beşer çapında bir hüviyet almıştır. Bu devirde harici durumu kadar dahili durumu olacaktır. Bu devirde içteki idaresi kadar dışta bilmem eyaletlerin nesi olacaktır. Öyle olması lazımdır çünkü artık o hüviyet o merkezdedir. Binaenaleyh din birdir haddi zatında. Bir tek ağaç gibidir. Mebdeyi bunun tek görünüyor bir kök gibi ise de yine o tek köke bağlı dal, budak, yapraklar filan. Mizaçların, meşreplerin, mezakların, küçük tevil ve tefsirlerin ortaya getirdiği nuans farklarıyla yine o vahdete bağlı, birliğe bağlı hüviyettedir. Din birdir, Allah bir yaratmıştır. Şu kadar var ki bu birden çok ciddi şekilde inhiraf etmeler olmuştur. Allah birken Allah'la kendi aralarında bir kısım vasıtalar ihdas edenler olmuş. Putları araya koymuş ve böylece Allah'ı unutmuşlardır. Allah'ın vasıta olarak yarattığı maddeyi asrımızda olduğu gibi Allah'ın yerine koymuşlardır. Maddeye inanmış, materyalist düşünceye bağlanmışlardır. Bunlar ciddi inhiraflardır. Ve bunları beşer kendi iradesiyle kendi başına musallat etmiştir. Meşiyet-i ilahi de insanı kendi hürriyet ve iradesi içinde o meyelan, meyelanda tasarruf neyse onunla bırakmış, onun arzu ve istekleri istikametinde bir kısım tasarruflarda, meşiyette, halk-ı tekvinde bulunmuştur. Kader bahsiyle bir yönüyle alakalı olan bu hususu daha evvelki mevzu ve mevizelere havale ederek geçiyorum.